Herkese merhaba, MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Diablo 4'ün çıkışının ardından 2,5 haftalık bir süreyi geride bıraktık. Serinin daha önceki oyunlarına kıyasla karakterlerimizi geliştirmek için yapabileceğimiz birçok yan aktivite mevcut. Yapacağımız bu aktivitelerin çeşitliliği yeni başlayanlar için biraz kafa karıştırıcı olabilir. Bu videoda sizlere ana hikayeyi bitirdikten sonra yapabileceğiniz bu aktivitelerle ilgili bilgi vermeyi amaçladım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan isterseniz bu aktivitelere bir göz atalım. Özellikle ilgilendiğiniz bir bölüm varsa aşağıda zaman çizelgesinden de bu bölümlere ulaşabilirsiniz. Bunlardan ilki Tree of Whispers. Daha önce Diablo 3 oynamış olanlar bunu bounty sistemi olarak düşünebilirler. Ana hikayeyi bitirdikten sonra size burayla ilgili bir quest verilecek. Buranın olayı şu. Gördüğünüz gibi haritayı açtığımızda aşağıda 10 küçük kutucuktan oluşan bir bar var. Bu bir tür puanlama sistemi. Haritadaki çeşitli bölgelerde göreceğimiz kırmızı ve pembe tonlarındaki ikonlar Tree of Whispers için yapabileceğimiz aktivitelerin yerlerini gösteriyor. Ve yaptığımız her aktivite farklı oranlarda bize puan vermekte. İkonların üzerine geldiğinizde size o aktivitenin kaç puan verebileceğini görebilirsiniz. Daha iyi anlatmak için örnek verecek olursak, mesela kırmızı renkte ve üzerinde zindan kapısı sembolü olanlar tamamlamanız gereken dungeonlar. Bu dungeonları bitirmek bize 5 puan kazandıracaktır. Aynı şekilde bölgedeki yaratıklardan 100 tane öldürmeniz istenen başka bir görev 3 puan değerinde. Bu barı tamamen doldurduğumuzda haritanın sağ tarafındaki şu bölgesinde gördüğünüz ağaç ikonlu alana giderek burada bulunan dev ağaca tıklayarak görevi tamamlayabilirsiniz. Bunun güzelliği şu. Mesela eldiveniniz çok kötü ve iyi bir eldiven de düşüremediniz diyelim. Tamamladığınız her görev sonrası ödül vermeden önce size 3 tane seçenek sunacak. Burada verilen ödüller arasında eldivenleri seçersek size garanti bir veya daha fazla eldiven verecektir. Normalde beyaz olan bu seçeneklerin bazen turuncu renkte olduğunu göreceksiniz. Bu alacağınız ödüllerde garanti olarak Legendary düşüreceğiniz anlamına geliyor. Bu görevi her tamamladığınızda verilen ödüller de değişecektir. Yapabileceğiniz bir başka aktivite de Helltide. Haritayı açtığınızda kırmızı renkte gözüken, yalnızca bir saat boyunca aktif olan ve genelde 2, bazen de 3 bölgeyi kapsayan bir aktivite. Doğru bölgede olduğunuzu ortamın kırmızı ve karanlık havasından ve yağan kan yağmurundan anlayabilirsiniz. Ayrıca burada bulunan düşmanlar siz level kaç olursanız olun sizden her zaman 2 level yüksek olacaklardır. Diyelim karakteriniz level 60, düşmanların hepsi level 62 olacaklar gibi. Bu da Helltide'ı dungeon farmlamaktan sıkıldığınızda XP veya bunun yanında Legendary item kazanmak için güzel bir alternatif haline getiriyor. Bu alanda öldürdüğünüz her türlü düşmandan, topladığınız ot, taş veya benzer her türlü kaynaktan, yaptığınız her türlü aktiviteden Cinder adında bir taş düşecek. Helltide aktif olduğu bir saat boyunca sadece bu bölgede kullanabileceğiniz bir para birimi olarak da düşünebilirsiniz.
Ve bunu ekranınızın sağ üst köşesinden takip edebilirsiniz. Peki bunlarla ne yapacağız? Etrafta gezerken veya haritayı açtığınızda da görebileceğiniz gibi çeşitli sandıklar var. Bu sandıkları açmak için 75 ila 175 Cinder arasında bir bedel ödemeniz gerekiyor. Açacağınız her sandık yüksek oranda Legendary item düşürme şansına sahip. Ha, bu arada unutmadan söyleyeyim, eğer üzerinizde Cinder varken ölürseniz o ana kadar topladığınız Cinder'ların yarısını kaybedersiniz. İlerleyen günlerde Helltide için daha detaylı ve ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Hazır yeri gelmişken bu ve buna benzer videoları izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bunun dışında Helltide oyunda en önemli materyallerden biri olan Forgotten Souls toplayabileceğiniz tek aktivite. Peki bu Forgotten Souls nedir ve bunlar ne işe yarıyor? Diyelim bir zırhınız var ve üzerinde bulunan özelliklerden birini beğenmediniz ve değiştirmek istiyorsunuz. Özelliği değiştirmek için yaptığınız her denemede vereceğiniz diğer materyaller ve para dışında bir adet Forgotten Soul'a ihtiyacınız var. Ve bu materyal de sadece Helltide'da düşüyor. O yüzden burayı yapmak bizim için neredeyse kaçınılmaz. Denk geldikçe yapmanızda fayda var. Bir başka aktivite ise Legion Event. Bu aktivite başlamadan 5 dakika önce haritanızda yuvarlak bir ikon şeklinde gözükecektir. Süre dolmadan bu bölgeye gittiğinizde sizi otomatik olarak bir partiye dahil edecek. Buradaki amaç zaman dolmadan etraftaki bütün düşmanları öldürmeye çalışmak. Eğer tüm düşmanları zaman dolmadan öldürmeyi başarırsanız aktivite sonunda 3 sandık dolusu item ve materyal kazanabilirsiniz. Oyunda açık ara zaman ve XP kazanımı bakımından en etkili yöntem şimdilik bu. O yüzden denk geldiğiniz mümkün olan her zaman yapmaya çalışın. Diğer bir aktivite de World Boss'lar. Her gün 6 saatte bir toplamda 4 kez yapma şansınız var. Bu bosslar spawn olmadan yarım saat önce oyun size bunu bildiriyor ve aynı şekilde haritayı açtığımızda burada bulunan timer ile de boss'un ne kadar zaman sonra spawn olacağını görebilmemiz mümkün. Şimdilik toplamda 3 farklı boss bulunmakta. Genel olarak çok zorlayıcı olmasalar da zevkli bir aktivite diyebilirim. Bossları öldürdükten sonra size ödül olarak çeşitli itemların ve materyallerin olduğu bir sandık düşüyor. Her ne kadar level 70'teki karakterimi level 80'de açabileceğim ödüller düşse de bunun bir bug olduğu Blizzard tarafından onaylandı ve önümüzdeki patch'te bunun düzeltileceğini söylediler. Fields of Hatred sadece iki bölgede sürekli olarak aktif olan bir PvP aktivitesi. Bu bölgeye gittikten sonra kasabada E tuşuna basılı tuttuğunuzda kendinizi Mark for Blood olarak işaretleyebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Bunu PvP modunu açıp kapattığınız bir özellik olarak düşünebilirsiniz. Kasabadan dışarı adım attıktan sonra etrafta öldüreceğiniz düşmanlardan pembe renkli Seed adında taşlar düşecek. Çantanızı açtığınızda göreceğiniz altınların sağ tarafında Red Dust denilen ayrı bir birim var. Bu topladığınız seedleri Red Dust'a döndürmek için haritada gördüğünüz şu bölgelerde bu taşları arındırmamız gerekiyor.
Buraya tıkladıktan sonra bir dakikalık süre içerisinde etrafınızda çeşitli düşmanlar belirmeye başlayacak. Bunu mini bir event olarak düşünebilirsiniz. Tabi buranın bir PvP bölgesi olduğunu söylemiştim. Siz bu eventi başlattığınız anda bir dakika boyunca event bitene kadar haritadaki diğer oyuncular da bundan haberdar olacaklar ve oraya gelip sizi öldürmeye çalışacaklardır. Eğer bir şekilde ölürseniz o ana kadar topladığınız tüm taşlar yere düşecek ve diğer oyuncular tarafından sizden alınacaktır. Oyunda PvP dengesi olmadığı için level 70 olarak gittiğiniz bir bölgede level 100 karakterlerin sadece yanınızdan koşarak geçtiğinde bile öldüğünüzü görmek çok olası. Arkadaşlarınızla veya başka oyuncularla parti kurarak hayatta kalma veya diğer oyunculara kabus olma şansınızı arttırabilirsiniz. Oyunda istediğiniz zaman girip deneyim kazanabileceğiniz 100'den fazla dungeon bulunmakta. Bu dungeonlara normal olarak girebildiğiniz gibi sigil denilen özel anahtarlarla modifiye edip daha zor bir hale getirerek de girebilirsiniz. World of Warcraft oynayanlar bunu Mythic Dungeon olarak düşünebilirler. Her sigil yapmayı düşündüğünüz dungeon için size bir avantaj sağladığı gibi burada bulunan düşmanları da çeşitli şekillerde güçlendirip ekstra zor bir hale getirecektir. Nightmare Dungeon'ları 1'den 100'e kadar farklı seviyelerde yapmak mümkün. Kullanacağınız sicillerin üzerinde bunun hangi seviyede olduğunu görebilirsiniz. Bu dungeon'larda karşılaşacağınız düşmanların level'larını dungeon seviyesine 54 ekleyerek hesaplayabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse 1. seviyede düşmanlar level 55 iken 20. seviyede bu düşmanlar level 74 olacaklardır. Oyunda ayrıca karakterinizi level 50'ye getirdikten sonra açılan Paragon boardlar bulunuyor. Her Paragon board'da karakterinizi daha da güçlendirebileceğiniz bir glyph soket mevcut. Bu gliflerin de seviyelerini yükseltmek tahmin edebileceğiniz üzere ancak bu Nightmare Dungeon'ları yaparak mümkün. Sezon 1 başlamadan, yani Temmuz ortası ile sonu arasındaki dönemden hemen önce yayınlamayı düşündükleri büyük patch'te Nightmare Dungeon'lardan gelen XP oranını arttıracaklarını açıkladılar. Ayrıca sicil kullandığımız anda Dungeon'a koşarak gitmek yerine artık ışınlanabileceğiz. Bu da kaybedilen zaman ve XP'yi önemli oranda değiştirecek büyük bir gelişme olacak. Diablo 4 çok büyük bir oyun ve yapacak tonla şey var. Bu rehberde her ne kadar tüm aktivitelerin üzerinden geçtiysek de bazıları hakkında daha detaylı videolar hazırlamayı düşünüyorum. Bunun dışında aklınıza takılan veya daha detaylı bilgi almak istediğiniz başka bir konu varsa lütfen bana aşağıda yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bunun gibi videoları daha çok görmek istiyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi oyunlar.